Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün biraz farklı bir video çekmek istedim. Şöyle farklı, yani yorum okuyacağım arkadaşlar. Gelen yorumlar, bir tane son bir videom var. O videoya gelen yorumlar bayağı bir ilgimi çekti, dikkatimi çekti. Biraz da değişik geldiği için yorumları yorumlayacağız yani bir nevi. Köpek camiasıyla ilgili, köpek camiasında biliyorsunuz geçen hafta Samsun'da büyük bir organizasyon oldu. Yaklaşık <clears throat> üç yüz üç yüz elli tane köpek katıldı arkadaşlar bu organizasyona. <clears throat> Ben de orada bulunma bulunmak adına oraya gittim. Yani orada tabii bizim de merakımız olduğu için bu köpeklerle alakalı. iki bin yirmi bir yılı Samsun Bekçi köpekleri, av köpekleri, Anadolu çoban ve Kangalların güzellik yarışması arkadaşlar. Altını çiziyorum. Güzellik yarışması vardı. Biz de <clears throat> sevdiğim bir abimle o gün hani çalıştığımız için çok vaktimiz olmadı ama elimizden geldiği kadar <clears throat> elimizden geldiği kadar, saatimizin yettiği kadar orada takılmaya çalıştık arkadaşlar. Yani benim ilk başta amacım, niyetim orada video çekmek değildi yani. Yani video çekme niyetle gitmedim arkadaşlar ben oraya ama çok güzel köpekleri görünce de tabii dayanamadım. Herkesin elinde kamera, herkesin elinde telefon. Herkes bir hırsla video çekiyordu. Çünkü gerçekten güzel köpekler vardı. Tabii insanlar bu köpekleri görünce de video çekmeden kendilerini alamadılar. Benim niyetim yoktu açıkçası ama ben de bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Videoyu çekmeye başladık. <clears throat> Her neyse. Devasa büyük köpekler vardı. Gerçekten hani imkanı olup da oraya gitmeyen çok şey kaçırmıştır arkadaşlar. Onu bir defa söylemek istiyorum. Şimdi çektiğim videoda şöyle bir şöyle bir şey oldu arkadaşlar. <clears throat> İki tane köpek yanlışlıkla birbirine girdi. Şimdi yanlışlıkla birbirine girdiği için sonuçta burası güzellik yarışması. Güzellik yarışmasında yani ne olur? İnsanlar köpeğin güzelliğine bakar, fiziğine bakar. İşte ağız yapısı, diş yapısı, kaş göz yapısı falan filan. <clears throat> Ama burada köpekler bir anlık dalgınlıkla birbirlerine girdiler. Yorumlar da benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Bu yorumlara mesela tek tek bakmak istiyorum. Bizim insanımızda maalesef böyle bir e, vahşet mi diyeyim? Ondan sonra nasıl tanımlayayım yani?
Agresiflik mi diyeyim, boğuş sevdası mı diyeyim, hemen böyle işte yok karo aldı aşağı bilmem ne yatırdı falan filan. Böyle bir agresiflik üzerine bir şey oluşmuş insanlarda arkadaşlar. Onları tek tek şöyle bir bakıyorum sizler için. Cüneyt Çaylak. Cüneyt Çaylak arkadaşlar, ben Cüneyt abiyi hani ismini duymuşluğum var ama takip etmiyordum. Bu video sayesinde onu da köpeğini de tanımış oldum. Cüneyt Çaylak. Şimdi bir tane arkadaşımız yorum yapmış mesela burada. Demiş ki Cüneyt Çaylak'ın kangalıydı o, o karo. Bir bak ne kadar da cesaretli diyor arkadaşımız. Arkadaşlar şimdi biz burada cesaretli ya da cesaretsiz demedik köpeklere. Yani burada bir anlık dalgınlıkla insanlar orada hani sonuçta köpeklerini göstermek için adamlar böyle <clears throat> yuvarlak daire çizerek tur atıyorlar. O tur attıkları anda hani hakem geliyor. Hakem geldikten sonra ne yapıyor? İşte adam oylamaya geçiyor. Oylama yapacak köpekleri. Şu güzel, şu kötü, şu birinci, şu ikinci oldu diyecek. O ara bir anlık dalgınlıkla köpekler birbirlerine girdi. Biz de o arada çekimdeydik. Çekim yaparken o arayı biz yakalamış olduk. Bilmiyorum, birçok kişi belki yakalamıştır ama benim kanalımda bu bunun videosu var zaten. Arkadaş cesaretinden bahsetmiş mesela. Tamam, cesaretli köpek ama tabii köpekler birbirine girmeselerdi, yaralamasalardı daha iyi olacaktı. Maşallah Karo'ya demiş. Çok güzel demiş. Evet. Maşallah. Bak arkadaşlar bu, bu yorumu en son okuyacağım. İstediğim yorum, yapılması gereken yorum bence bu. <clears throat> Emeğine sağlık demiş bir tanesi. Karo safın safı, gerisi hikaye. Orada çoban köpeği oldu normalde. Orada ondan başka hangi kangal, e, ondan başka kangal orijinal yoktu demiş. Şimdi bu arkadaş da mesela kendince yorumlama yapmış. Sonuçta o ringe çıkan köpeklerin hepsi saf kangaldı. Yani bölüm bölüm olan kısımdan bahsediyor. Mesela o köpeklerin birbirine yanlışlıkla girdikleri anda ki sahnedeki köpeklerin hepsi orijinal saf kan kangaldı arkadaşlar. Orada da ayrıca başında bir farklı bir tartışma olmuş. Serbülent Özgiray abiyle <clears throat> Cüneyt abinin arasında arkadaşlar. Beyazın dönüşü güzeldi, nasıl biniyor? Arkadaşlar yani <laughs> benim garibime giden yorumlar bunlar oldu biraz. Hani köpeklerin orada güzelliği değil de insanlar demek ki kaosu seviyor bizim insanlarımız. Hani nasıl boğuşuyor, nasıl birbirini yiyor, onun peşine düşmüşler. Yani ilgincime gittiği için böyle bir yorum videosu yapmak istedim. Karo'yu tutan kişi kavgadan kaçınmak için ilk başta Karo'yu çekerken devriliyor. Ve bu nedenle Karo altta kalıyor ama buna rağmen diğer köpeği alttayken tutup bırakmıyor. Panter soyu gerçekten efsane demiş bu arkadaşımız da.
Serkan abim, Serkan Basun benim için çok değerli bir abim, yorum yapmış. Emeğine sağlık. Oğuzhan'ım yazmış. Sağ ol abi, sağ ol, var ol. Deniz Yıldızı kardeşim, heybetli köpekler maşallah demiş. Yine Havza'dan Mehmet Şencan'ın kardeşi Ercan abimiz. Onun da kanalı Kanatlar Alemi Samsun üzerine. O da selamlar saygılar kardeşim benim diye videomuzu izlemiş, sağ olsun. Serdar Akel kardeşim, her zaman yanımda olan güzel kardeşim de emeğine sağlık kanka, güzel video demiş. Ondan sonra burada Semih Kısa kardeşim, can dostum, güzel insan, bu da güzel bir yorum yapmış. Hep köpeklerin hepsi çok güzel demiş. Daha böyle ilgimi çeken değişik videolar. Karo Reis tek efsane köpek. Arkadaşlar ben Cüneyt abiyi de yeni tanıdım. Köpeği Karo'yu da yeni tanıdım. Barış abiyi biliyordum mesela. Yavuz'u, Panter'i falan. Ama yeni tanıdım. Bu videoyla şansa tanışmış olduk arkadaşlar. İnşallah kendisiyle de Cüneyt abinin bir gün oturup sohbet etme fırsatı buluruz. Karo yine estirdi be. Yani burada arkadaşın demek istediği Karo boğuşarak estirdi demek istiyor arkadaşlar. Yani güzelliğiyle değil gibi geldi bana. Bir tanesi de mesela demiş ki önce köpekleri öğrenin, ondan sonra çıkın meydana. Karo gibi kaliteli bir kangala çoban köpeği diyorsunuz. Köpek podyumda belli olmaz, dağda belli olur. Bu sonun altını çiziyorum gerçekten. Buna katılıyorum. Köpek podyumda belli olmaz, dağda belli olur. Kurt peşinde belli olur, kurtta belli olur kardeşim. Sonuna kadar haklısın, doğru söylüyorsun ama burada sonuçta podyum yani. Bunlar şu anda podyuma çıktı. Orada kurt da yok. O yüzden orada o köpek kendini gösterebilir sadece yani. Oranın kralı ve şampiyonu Karo'ydu başka bir arkadaşımız. Ama bizim Serbülent Efendi demiş. Panterleri kabullenmediği için seçilmedi. Sen ne kadar kabullenmesen de panterler camianın kralıdır Selbülent. Biraz adam ol demiş. Biraz ağır olmuş bu arkadaşımızın yorumu. Karo karnından yakalanıp alta düşmesine rağmen kalkıp yakaladı. Bıraksalar o köpek ölecekti. Kurtuluşu yok. Bu arkadaş daha bir vahşetle böyle anlatmış olayı yani. Adeta yaşamış. Kara köpek çok iyi demiş. Tek tuttu ve çok hızlı çevik kalktı ayağa. Sahibi iyi yetiştirmiş demiş bir arkadaşımız. Ne karoymuş arkadaşlar. Vallahi ben de şaşırdım. Bayağı bir hayranı varmış. Ama biz demek ki bunu görememişiz, bu olayı. Anlayamamışız. Karo ırzına geçmiş köpeklerin. Aslanım benim. Evet, burada yine bir vahşet içeren bir yorum gelmiş bir arkadaşımızdan. Boz köpek Karo'yu altına alıp boğmuş. Her şey ortada. Arkadaşlar bu da bu arkadaş da yarışmada Yarışmadaki birbirlerine giren köpeği savunmuş yani. Karo, Karo'yu değil de diğerini savunmuş. Boz olan Karo'yu yere atıyor ve üç kişi ona asılıyor. Karo'yu o kadar da abartmayın demiş bir tanesi. Arkadaşlar bu yorumların altında yanıtlar var. Yanıtları görseniz millet birbirine girmiş yorumlarda. Çok ilginç yani. Diğer köpek bir başka yorum. Diğer köpek Karo'yu da sahibinde yıkmış ve yere daha neyi yıkmış yere daha neyin kafasını yaşıyorsunuz? Karo yenilmez bir köpek mi? Tabii ki hayır. İlk saldırıyı Karo yapıyor. Diğer köpek hamlesiyle Karo'yu sahibini yere seriyor. Boş yapmayın demiş. Aslan Karo falan filan. Yabancı yorumlar bile var arkadaşlar. Yaklaşık seksen seksen beş yorum var. Belki doksan da olabilir. Her an saatte üç dört yorum geliyor. Karışmasalar Karo'yu harcar demiş. <coughs> Böyle ilginç ilginç yorumlar arkadaşlar. Yaklaşık on günde dokuz bin izlenmeyi geçti. on bine doğru gidiyor. Açıkçası ben bu kadar da izleneceğini tahmin etmiyordum arkadaşlar bu videonun ama izlendi çünkü orada niye bir kaos oldu. Köpekler yanlışlıkla birbirine girdi. Suyla ayırdılar falan ama insanların yapmış oldukları yorumlar insanların yapmış oldukları yorumlar bayağı ilgimi çektiği için ben de bu yorumları yorumlamak istedim arkadaşlar. Nedense bizim, bizim insanlarımız yani biraz vahşeti seviyor, kaosu seviyor. Kavgayı, dövüşü sevdiği için. Tabi olmasaydı güzeldi ama her köpek, bütün köpeklere de orada gerçekten maşallah diyorum. Herkesin emeğine sağlık. Güzel bir gösteri oldu. Orada emeği geçen en büyük Fehmi abi, Fehmi Kaya. Onunla da inşallah çok yakın zamanda güzel bir video çekeceğiz. Fehmi abinin sözü var bize. Müsait bir zamanda gideceğiz. Havalar çok fazla soğumadan. Akın abi, Serbülent abi, oradaki emeği bulunan herkese çok çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.